Merhabalar, ben Yunus. Bugün arkadaşımla birlikte Minecraft oynayacağız. Uzun bir aradan sonra. Böyle ara sıra atıyorum. Bugün zaten tatildeyim. Hani sıkıldığımda atıyorum. Ee, başlayalım direkt. Ama nerede? Ha, şurada. Saklanıyor burada. Şimdi onun da sesini açacağım. Tamam, şimdi odun toplayalım hemen. Başlayalım.
Buldun mu? Tamam.
Odun. Ha. Ben şu ağacı indireyim.
Ben de arkandaki ne?
Hemen yatak yapmalıyız odun toplayıp. Crafting table'ı da yapayım.
Koyun, koyun var mı ki?
Var, sesi geliyor. Aha, burada var. Ee, hemen şunları çevir. Uzun zamandır oynamadım, unutmuşum baya. Lan işte ah. Hemen çubuk yapalım. Çubuk yapalım. Şu kadar yapsak yeter. Bu bayağı
Ee, crafting table'ı ben yapayım.
ee,
Yaptım. Neredesin?
kazma yapayım ben, direkt taşa geçerim. Bak, crafting, crafting table burada aşağı, yani burada.
Yapmışsın.
Ben konuşmayı da unuttum.
Ben yapmıştım da bir şey olmaz. Şunu öldüreyim bekle.
Tamam olsun, iki tane olsun. Ha, burada buradan taş çıkmaz ki. Oo. Şurada bir yerde, aa. Sahilin direkt yanındayız. Şurada var bir tane.
Bir koyun öldürdüm. İkisini öldürdüm.
Evet, kazmayla koyun öldürüyoruz. Lan.
Yok lan, ben elle öldürüyorum.
Kritik. Kaçsın o bir. Tamam, sakinleşti. Lan koyun bile bana fake atıyor, bu ne? Tam bir tane yün ben buldum.
Ben bir iki, ben iki tane buldum. Neredesin?
Heh, şurada taş var. Yok, çakıl sanırım. Evet, çakılmış.
Ben şu crafting table'ın yanındayım. Alayım bir yere. Beleş değil.
Burada taş olması lazım artık. Er, e, sıkıcı yerleri keseceğim zaten. Şimdi gösteriyorum biraz. Evet, taş bulduk direkt. Hemen taş.
Emre şu yünü versene. Yünü versene, bir yatak yapayım.
Neredesin? Heh.
Arkanda.
Al. Acaba oyunun sesi çıkıyor mu ya? Neyse, çıkardır. Şimdi ilk işimiz direkt taştan aletler yapıp, aslında bir köy bulsak var ya, çok iyi olur.
Tam yatak yaptım.
Şuradan ben bir, bayağı bir kasayım. Andezit boş ver andeziti.
Taşları versene mi? Topladım. Bir aletler yapayım.
Taş mı? Al. Lan. Tamam, al şunlara. Ben o zaman biraz taş kasayım. E, taş kazmaya devam edelim.
Tamam aldım.
Tamam.
Aldım aldım onları.
Tamam, bende on yedi tane daha var.
Şu baltamı
Ha, yirmi o. Ah, bu andezit, bunu boş ver.
yok öyle.
Yani. Şimdi toplamaya devam. Bayağı bir topladım. Bir steke yaklaştı.
Şu gölde birkaç balık var, onları öldürüp pişiririz.
Tamam. Evet, şu anda mağara bulduk. Şimdi burada aha, demir de var ama e, ha kömür. Direkt hemen meşale yapayım. Şu kömür.
Tamam, ben sana üç tane koyun eti, dört tane balık getiriyorum.
Tamam. Bak kazdığım yere gel, orada var.
Pişirelim onları.
Hemen e, şuradan
Ben buradayım arka. Sana craft, crafting table vermiştim. Onu fırın yapanla.
hepsini tamam yapsak yeter. Bak ben koyuyorum meşaleleri. Bir keşif yapalım bakalım. Ha, bu kadar küçük zaten. Tamam.
Fırın yaptın mı?
Ne?
Fırın.
Yok ya, yok yapmadım.
Ee, sana envanterine crafting table vermiştim sana.
Tamam. Yapayım mı fırın?
Ha, yap yap.
Evet, ben şu anda gizemli yerlere doğru yolculuk yapıyorum. Baya bir derin mağara. Evet.
Bakayım.
Ha. Baya bir ma baya bir demir topladık.
Beyaz orman e, mufa, e, ormanıymış.
Burada çakıllar var. Tamam. Mağaramız bu kadar herhalde. Evet, ilk demir aletimizi yapmış bulunmaktayız. Kendine de yap. Evet, baya bir demir.
Yaptım kendime.
Dur, bende de var.
Yaptım kendime.
Hem bunun içi boş mu? E, şunu at. Şunu da at.
E şu yukarıdan birkaç tane odun aldım ya.
Ay, yanlışlıkla attım yere. Pek elim alışamadı. Lan. Dur dur dur. Creeper mı var?
Yok yok. Yok yok, ben benim yanımda.
Lan oğlum. Sesi geliyor. Tıs ediyor bir şey, korktum. Patlar falan.
Biliyorum, benim yanımda. Video.
İlk bölümden daha. Evet.
Bakayım.
Gelişmeye devam ediyoruz. Şimdi ilk sandığımızı yaptık. Ee, ama sıkıntı şu, dışarı akşam ve tek bir yatağımız var. O yüzden sadece spawn...
Yalnız kalkan yapıyorum.
Tamam yap. Gel, aslında kalkana çok gerek yok. Evet, zırhlarımızı da tamamlıyoruz. Verdin mi?
Yok, geri almışım. Al.
Ver, tamam. Baya şimdi dur, şu şekilde giyeceğim. Lan. Şöyle takımı çekiyorum. Her neyse, boşver, böyle giydik. Evet, gittikçe daha da güçleniyoruz. Şimdi biraz daha maden için aşağı doğru kazmaya karar verdik.
Hadi
Şimdi ben buradan yol çekiyorum aşağı doğru. Bakın şöyle.
Bekle, şu birkaç odun alayım da şimdi aşağıda sıkıntı çıkarırız.
Evet, kazmamız kırıldı. Demire geçtik. Ve demir çıktı. Mükemmel.
Aa, bir mağara buldum.
Tamam.
Orada gündüz olmaya başladı.
Biraz dar olmuş.
Hı?
Hemen şu demirleri atalım pişsin. Ee, tamam, tahta koy. Tamam, ben devam edeyim. Gerçekten çok dar olmuş. Şöyle biraz zor ineceğiz ama olsun. Evet. Ee, kırk sekizin kırk sekizinci katmandayız. Toprak çıktı.
Tam arkandayım. Arkandayım.
Kürek yapsak mı ya?
Yok ya, bir şey olmaz ya. Boşuna uğraşma.
Evet. Kazılarımızın sonucu bir e, madene ulaştı ve tam böyle sıfıra sıfır.
Ara.
Bu, ama var ya, çok güzel bir maden. Hemen toplayayım şunları.
Şu hepsini topla da sonra sıkıntı ederiz.
Tamam, ben toplarım.
Şu demirleri de topla. Oo, bayağı demir varmış burada. Yine bir et kaldı fırında, onu alabilirsin.
Evet, bir tane incimiz öl- oldu. Enderman'ı öldürdük. Ya buraya doğru da gidiyor mağara. Yani çok büyük bir mağara. Neyse, hiç değilse yani bir şey toplamamız gerekirse buraya ineriz. Bura bizim maden kaynağımız. Tamam.
Ben de bir tek falan kömür oldu.
Şu üst tarafta var. Onları almaya gidiyorum. Ota zıplama çıkmış. Evet, tamam. Neyse. Çok dream. Evet, bir
Benim kazma gitti gidecek.
kömür toplamaya devam edelim. Çünkü kömür ileride çok lazım olacak zaten. Demir farmı falan yaparız zaten, değil mi? Evet.
Ha?
Evet. Bir yere daha çıktım.
Demir bul. Demir buldum.
Hmm, ne biçim bir mağaraymış ya. Kaz gazı bitmiyor.
Tam bir bulmak için o kadar uğraşma.
Şu anda <laughs> arkadaşlar zombiyi bulmaya çalışıyoruz. Sesi geliyor. Yani büyük spawner olabilir bence, değil mi? Ya, o değilse bile yani. yirmi beş yirmi beş tane demir olmuş.
Olabilir.
Ben de attım on beş, kırk tane olacak. Güzel.
Yok. Minecraft buldum.
Mineshaft mı? Hayır, daha da büyüdü mağara. Neyse, o zaman bura artık bizim kaynak.
Yok şimdi duy... Aa bak.
Yeter ama niye atıyor abi bu ya?
Yok yok, normal, merak etme, şimdi daha atmaz.
Aa, meşalem de bitmiş. Bu ne ya? Fakirledik.
Bir ayarlama yaptım, şimdi atmayacak.
Tamam, güzel. Şuradan hemen meşale yapalım. Zaten bol bol var. Ha, şu kadar yeter. Tamam. Şunları yukarı at.
Tamam.
Evet. Acaba
Burada Minecraft, Minecraft'tayım şu an. Demir de var.
ulan bir üstüm... Aa, yok.
Neyse ya, boş ver. Zaten bulurum. Ney? Elmas mı?
Şu Minecraft'taki sandıktan elmas çıktı. İki tane.
İlk elmasımızı aldık. Elmas başarımız. Başarımı. Başarını. Neyse. He, ben şurada demir var.
Arama.
Buradan geçmişsin ama almamışsın sanırım. Veya ben mi almadım?
Bir de simit kiti var.
Niye yapamıyorum lan? Şu demirleri de hemen alalım.
Aa, altın.
Evet, bu videonun sonunda bayağı bir malzememiz olacak. Bundan sonraki bölümlerde pek madenle uğraşmayız. İlk bölümden halledelim, güçlenelim. Sonra artık ev filan. Evet. Biz bayağı bir e, malzeme topladık şu anda. Bundan sonrasını e, pek göstermeyeceğim. Çünkü artık sıkıl-, sıkılırsınız. Zaten on dakika boyunca maden yaptık. Ara ara göstereceğim. Hmm. Lan yolumu unuttum.
O burası. Ha yok, burası burası pardon, gel gel.
Tamam. Manşef bulmuşuz. Tam ben buradan geçmiştim. Ha, buraya.
Nasıl girmiş? Nasıl dedi?
İnşallah unutmamışsındır. Manşef.
Yok ya, unut, ne unutması ya.
Emin misin buradan?
Şurası olmaz, şurası olması lazım oğlum.
Hayır, buradan geçtik az önce sanırım. Çek kalkanı.
Yok.
Atma. Evet. Emre ile manşeft ararken. Lan oğlum. Sanırım yolu bulduk. Bayağı bir uğraştan sonra gidiyoruz.
Yalnız ben de aç kaldım, üstü koşamıyorum şu an.
Ben doyurdum karnımı. Son yemeğimi yedim artık. Yavaş yavaş artık çıkmamız lazım. Çünkü yemek bulduk mu?
Burası. Ha, yok.
Lan.
Şurası şurası.
Tam yukarı taraf. Heh, tamam. Buradan bayağı kazmışsın ama meşale atmamışsın.
Neyse, şu zombiyi bulmak için
Aa, bekle, şurada demir var, alalım.
biliyorum biliyorum, boşver, o Minecraft'te bayağı bir, bir demir var.
Olsun, ziyan olmasın.
Neyse yani ya.
Tamam, aldım ben, hadi. Ee, manşefte geldik.
Ha, burası. Burası çıkmaz sokak. Şurası.
Neyse biraz alalım da yeter.
Zaten creeper var.
Ama hepsini almayacağım. Ne oluyor? Tamam, sen buralardan geçmişsin zaten.
Aa,
Öldü.
altın buldum.
Ee, şimdi biraz ben keşif yapacağım. Şu envanterimi boşaltayım çünkü e, e, envanter doluyken kalkanı kolay kolay açamıyorsun. O yüzden bayağı bir boşaltmam lazım. Yukarı at, şunu at, tamam. Direkt şöyle hemen hemen.
yirmi üç, yirmi üçteyiz.
Hı. Aha, beni öldüren iskelet.
Ben biraz daha maden toplayayım. Gelen pişmanlık hissi. He, sen ta yukarıda doğdun değil mi şimdi?
Ha, ama şu anda açlığım doldu.
O da var. Ama mağara örümcek spawner bulduk bu arada.
Kanyon, mağara örümceği puanları.
Kanyona geldim. Bu ne abi? Bu maden,
Ha, kanyonda kanyonda oralarda bir yerde öldüm ben.
bu maden işleri var ya, çok zor. Bir yere giriyorsun daha da çıkıyor.
Yunus, geliyorum.
Evet. Şu anda madenden çıktık. Öldük zaten. Ee, full set çektik. Bir dakika. Tamam, heh, yapmışım. Bunları artık atalım ya. Gerek yok. Tamam, artık e, bayağı bir ileri yola.
Taşlara bak.
Ney?
Bir yerde dolaşalım. Bir yer buluruz belki, yer yaparsak.
Evet. Yani full set olduk. Şöyle. Neyse. Şimdi biz e,
Takip ediyor mu beni?
duyuyorum.
Takip, yok, takip ediyor mu?
Yok etmiyorum. Neredesin? Bak bu ne?
E dedim ya.
Böyle şeyler mi var?
Haritayı buldum. Evet, şu suyun altındaki şey var ya, aynısı. Ama yarısı suyun üstünde.
He.
Yok, aldım orada bir tane harita çıkmıştı.
Yok. Ben ilk defa gördüm böyle bir şey. Yok. Hiç görmemiştim.
Şu önde de bir batık gemi var. Oradan da aynı harita çıkmıştı.
Tamam.
Şu bununla aynı. Yani bir hazineye gidiyor duruyordu.
Ne oluyor lan?
Ha, köy bulduk.
Köy. Bence köye yerleşebiliriz.
Yok ya, köye, köye yerleşmeyiz de yakınlarına gideriz.
Evet.
Baskın yapma yapmak gerekirse yaparız yakınlardayız diye.
Hemen şöyle inelim bakalım. Yün falan var.
İki tane vardı, aldım ikisini de.
Balıkçı evi burası. Fıçı vardı bunun içinde, bakayım. Yokmuş.
Aa, demir e, maden e, maden fırını buldum.
Oo. E, ben şunu direkt alayım. Ekmek, zümrüt. Oo çok iyi. Bir de elma. Kaç zümrüt? üç tane zümrüt çıktı.
Yunus, maden sandığı buldum. E, ma, e, pardon maden e, fırını.
Zili de alıyorum ben. Aldım. Maden bende de bir tane var. Duman fırını falan var mıydı? Burada olması lazım.
İşte maden e, duman fırını bilmiyorum.
Bu ne lan?
Bir tane yıkık portal var. Altınlarını alıyorum.
Tamam.
Tüm içine yarım e, şu canımın yarısı gitti.
Abi şu deliğe bir bakın. Bu ne be? Mariana deliğinden büyük. Mübarek. Emre düşüp düşüp duruyor aşağıya.
Yok, düşmedim düşmedim. Bu sefer başka.
O zaman aha bak bak bir dakika. Ben şuradan biraz yüksel lan. Şuradan biraz yükselip etrafa bir bakacağım.
Ben bu bloklara niye koymaya beceremiyorum ki?
Demir golemi çektim ama şu üç bloktan düştüm.
Bu arada kurulacağımız yeri buldum ben. Tamam.
Ne?
Gel. Neredesin? Sen neredesin?
Bakın şu demir, Iron golemi öldürdüm.
Tamam, gördüm seni. Bak şurada. Ee, bak sol tarafa bak. Bak ben seni görüyorum. Yukarı bak. Bana bak bana.
Okey, şu köylülere bakayım ilk önce.
Bakın arkadaşlar.
Güzel bir güzel bir şey veriyor mu diye.
O ne ya? Siyah bir şey var. Atma.
yirmi iki havuç istiyor, vermem havuçları.
Pek anlaşılmıyor. Anlamaya çalışıyorum ama şurada iskelet var falan. Bak şuraya kurulabiliriz.
Şu köylülerin ticaretini hani nereye?
Ee, neredesin? Bak.
Altını
Tamam. Sol tarafa bak. Gel bir yukarı çık.
mu? Ha şu düzlüğü mü?
Evet. Bak bu ağaç, şu sol taraftaki ağaçların arkası dümdüz. Tam istediğim yer.
Olabilir.
Bence oraya kurulabiliriz.
Peki orası olmaz mı? Şurası.
Neresi?
Ha. Peki bak.
Evet.
Şurası.
Tam oraya diyorum zaten. Hayır ama biraz biraz daha sağ tarafı.
Ha, orayı demiyor mu?
O sol senin gösterdiğinin biraz daha sağ tarafı falan. Gel gidelim be.
Ha, orayı diyorsun.
Tamam, biraz orası. Tam ora çok sağ değil de buranın orta civarları. Uyu bence direkt. Uyu uyu. Doğmasınlar.
Yok şu anda gece daha gece olmadı.
Olacak dur.
Yok saate bakıyorum şu anda da var.
Bu arada sanırım doğru gö- Aa bak burada portal da var. Ben
O portalı aldım ben.
tamam, bunu üstüne kurmaya devam da ederiz. Mükemmel. Kaç eksik?
Yok al yok al yani ev obsidian var, onları kırmak lazım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane eksik.
Ben uzaktan siyah bir şey görüyordum, buymuş. Bu ağlayan obsidyenleri ben sanki bir videoda izlemiştim. Ee, ne deniyordu ya?
Yeterince lav yok bir de.
Speedrun yapan biri bunu normal obsidiyene mi dönüştürüyordu? Sanki öyle bir şey vardı.
Yok ya, benim bildiğim halde dönüştürülmüyor.
bir, iki, üç, dört, bir dakika, dört, beş, altı, yedi tane obsidyen var.
Yunus.
yedi tane yetiyor muydu? on mu la?
Şimdi Yunus. Gel bir şey söyleyeceğim sana.
on tane lazım. Söyle. Bence bak burası güzel.
Şimdi böyle bir şey, bekle, böyle bir şey yapabiliriz.
Şu, bak şuralar.
Şuraya şu düzlükte kurulabiliriz.
Evet.
Ama üstten canavar gelebilir.
Nasıl?
Ya şu şu üstten üstte evi yapıp şura şurada böyle doğal bir yok burada nehir varmış.
Evet gelemez işte zaten. Yani gelse bir şey olmaz. Bak bence işte tam buralara kurulalım. Önümüz köy zaten.
Burası bir de manzara güzel, burası köye de yakın.
Ama bak bura alçakta kalıyor, gel. Bura biraz alçak. Lan niye koşa? Ben ne diyorum, niye koşamıyorum?
Ne yapacağız? Bur burayı şey deriz.
Bence bura fena değil. Çünkü ora bayağı alçak. Bakın. Ha. Veya şu, ha. Bence bu, bu kısım iyi. Diğer taraflarda farm filan.
Burası olmaz mı? Şurası bak.
Neresi? Ama ora çok uzak kalıyor köyden.
Nereye? Yok ya o kadar, o kadar değil ya.
Bir bakayım dur. Bir de.
Abartma sen de.
Tamam ama arada göl filan var.
Zaten, zaten sonradan el kısa olmayacak mı bize?
Olacak ama farm hani dur bir bakayım neyse. Oralarda başka yaparız.
Bak manzara güzel.
Ama arkası.
Bu şurada manzara güzel. Burada şey var. Burada orman. Burası arkamız zaten orman.
Ha bence köye yakın olsun yine de.
Buraya yakın ya.
Köy, ama diğer taraf olsa daha iyi olur. Hem bak buranın alanı kısıtlı. Gerçi alan var ama.
Şurası mı diyorsun? Sen şurayı mı diyorsun?
Karşı tarafı diyorum. Evet o taraflar. Bence o taraf daha iyi. Tamam. Bak burada şeker kamışı da var. Dur ben şu aldıklarımı da ekeyim yavaştan. Hatta.
Ben de ya şu, şu nehir kenarına kim lazım olacak çünkü bayağı.
Şunun üstünü alalım. Şeker kamışı aslında. Gerçi büyü yapmada elitrada falan lazım oluyor evet. Ama
Şuraya koy bir tane.
bunlar burada yetişsin.
Tamam, bu şimdi birazcık büyür. Büyür.
Şimdi bir yemek sıkıntımız. Gerçi sen saman aldın, onları çevirebiliriz.
Ha? Sen almadın mı?
Yo. Ben et topladım şimdi.
Şu, şu bir tane de yakınlara şu şuranın altına bir şey yaparız. Hayvan için.
Ben ee,
Burası var ya. Gel bak.
bir dakika. Bende başka et yok mu ya? Göster.
Şu şuraya bir sandık şuralara
Orada burada bir sürü koyun varmış. Ben biraz öldüreyim.
yapayım.
Ama var ya evi yapsak çok güzel olacak.
Ben şu bence de.
Şu
Bekle şu ben mad şu madenleri pişmeye koyayım.
burada bir sürü hayvan da var. Baksana. Ben biraz et toplayayım. Et önemli. Ağaç var mı bizde? Ağaç meşe toplayalım. Yok neyse.
Şu buraya.
Ya bu, bu videoyu... Aa, burada da maden falan var. Aa, güzel.
Şu güzel şeyler buraya.
Sen şeyi anladın. Hani birinci kat daha böyle geride olacak. İkinci kat
Biliyorum biliyorum biliyorum. Böyle nasıl desem.
blok çekeceğiz.
Anladım. Sonra böyle direkt koyacağız.
Evet.
Düşmemesi gibi olsun diye.
Aynen. Çiftlik falan yaparız. Tarla yaparız. Farmlar yaparız.
Hı?
Hazır işte köyün yanında olmasının şeyi iyi. Mesela köylü, mesela demir farmı yapacaksın, köylü lazım. Veya bir şey yapacaksın.
Yani sıkıntı çekmeyiz o sırada. Bir, belki baskın yaparız. Şimdi
Akşam oluyor o değil de var ya. Ya bu ne gıcık bir ağaçmış ya. Neyse. Neden böyle bir ağaç var ki yani? Neyse toplamayacağım. Ben biraz daha meşe topladım.
Yunus,
Malzemeye kastım.
gel bir şu sana yemek verim sana.
Ama yeter bu kadar, geliyorum. Oo, burada lav falan var. Bizim şimdi yer. Geliyorum.
Ye, sen, senin için yirmi yedi tane ekmeğim var. Neredesin?
Bilmiyorum ki.
Yunus hemen yat, yat yoksa canavarlar olacak şimdi.
Tamam, bizim şu yeri bulmam lazım. Geliyorum. Buraya meşale atmışız, tamam. Tamam. Şura. Ha, koşamıyorum bile. Dur ya, yatak bende miydi? Yok, yatağı bırakmışım. Bir dakika, köy. Şu mu köy? Tamam, gördüm ya, meşale atmışsın. Geliyorum.
Meşale koymadım ki fırın.
Ha, fırın işte. Tamam. Yeni fark ettim.
Ama meşale de, aa meşale de varmış.
Geliyorum.
Ama meşale dediğin şurayı aydınlatayım şimdi can, canavarlar olacak.
Geliyorum. Dur, ben şeker kamışı almaya gelmiştim ya. Neyse alırız, etrafta bir sürü var. Burada bayağı da var. Ara çok iyi gidiyoruz.
Kaç dakika oldu?
İyi, şu anda e, lan video devam ediyormuş. Ben videoyu açmış mıyım? Videoyu kapattım sanmıştım. Şu anda tam kırk dakikayı bulacak. Bir uyuyalım. Sabah olsun bitirelim.
Tam bu kadar şu sabah olunca şu e, bugünlük yeter ya.
Aynen, çok oldu. İşte biraz maden kastık.
Yunus, şu alttaki maden ve yanında önemli eşyalar, yukarısı normal eşyalar. Bu yirmi yedi tane ekmeğini al.
O zombi geldi. Ha, öldürdük. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar son e, gösterecek olursak şöyle bir göstereyim. Burası bizim
Al şu, bekle şunları da al. kırk beş tane meşale.
Burası bizim evi yapacağımız alan aşağısı. E, aklımızdaki fikri anlamış mısınızdır bilmiyoruz. Biz ikimiz aynı fikirdeyiz. Güzel olacak. Dağın içine oyacağız aslında bir yönden. Buraya kurulacağız. Ee, şurada köy var. Ladin ormanı falan var. Burada böyle meşe, huş falan var.
Ee, ikinci bölüm daha e, akıcı olacak. Daha güzel olur yani. Bugünlük bu kadar. Bugün maden kastık. Emre'nin son sözlerini alalım. O da bayağı yardımcı oldu. Ne demek istiyorsun?
Görüşürüz. Sonraki videoya görüşürüz.
Evet, görüşürüz ya. Arkadaşlar ikinci bölüm için ikinci bölümü açacağız. Neyse, kapanışı çok uzatmayalım. Hoşçakalın. Gel yanıma, poz ver. Şu kapanışı birlikte yapalım.
Yok yok bekle. Şuraya geç. İki kez e, şu. Yok, şu yanıma geç.
Geçtim.
Şimdi arkadaki gözüküyor. İki kez e, F beşe mi neydi o? Bas ona.
Tamam, F beş F biliyorum. F beş. Ben F altıya başlıyorum. Alayım mı ekran? Dur, şu şeyi nasıl kapat?